Balıklar ve dostlar, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bu hafta daha fazla aksiyon görmek için Tiger Shark dolu sulara geri döndük. Monster Truck'larımızı en son terk edilmiş akvaryuma girebilmek için sarsıcı sahil boyunda yarışırken bırakmıştık. Ucunda şampiyonluk kupası da var tabii. Ama kumsalı sadece en iyi 4 araç geçebildi ve diğerleri boşa debelendi.
Hey, biri yardım edebilir mi? Buradan kurtulamadım.
Şimdi de bu 4 Monster Truck tanktaki en harika, en hızlı ve en çılgın araç olduklarını kanıtlamak için parkurda yol alacaklar. Ama bu müthiş köpek balıkları Monster Truck'ları öyle kolay rahat bırakmayacak. Bu araçların hepsi yenmek için bekliyor. Bakalım kim şampiyon olacak ve kim kaybedecek? Deneme sahası şampiyonluk kupasına doğru başlıyor.
Vay canına. Merhaba abi.
Niye böyle geciktin kardeşim?
Sen köpek balığı tankını nasıl geçtin öyle?
Çok kolay oldu. Sadece şu tehlikeli ve zorlu ip köprüyü geçtim. Tuzaklardan ve diş izlerinden düşmedim. Köpek balığı yüzgeçlerinden atladım ve elbette son anda aç büyük köpek balığından kurtuldum.
Oh, işte budur.
İşimiz bitti.
Hadi ama sizi gidin mızmızlar. Yapalım şu işi. İşte ben geliyorum.
Tiger Shark.
Senin tarafa geliyorum abi.
3, 2, 1. Hot Wheels başlasın, iyi olan kazansın. Tiger Shark tankı geçmeye çalışıyor ve biraz dikkati dağılmış.
Vay, şu müthiş köpek balıklarına baksanız amma çok dişleri var. Wow!
Oo, Tiger Shark köpek balığı yüzgeci darbesi alıyor.
Wow!
Bu darbe sonucu mahallenin çocuğu Tiger Shark yarış dışı kalarak izleyenleri şaşırtıyor.
Aslında çok iyiydi. Hoşuma gitti. Bu sayede köpek balıklarının çılgınlığını yakından görme fırsatım oldu. Gerçek bilgi. Köpek balıkları kıkırdaklı balıklar sınıfına dahildir. Ayrıca hem okyanuslarda hem de tatlı sularda yaşarlar.
Aa, çok ilginç ve bu güzel bilgiden sonra şimdi de bir başka araçtan kaçmayı deneyecek. Mega Rex. Anlaşılan birileri araçları bu tehlikeli köprüden uzak tutmak için tedbir amaçlı çitleri koymuş.
Şu köpek balıklarını gerçek bir monster truck neye benzermiş gösterelim.
3, 2, 1, Hot Wheels başlasın, iyi olan kazansın.
Ez ve kükre.
Bu araç sanki birer dal parçasıymış gibi tedbir amaçlı koyulan çitleri eziyor. Ama yön değiştirip kayalara çarpıp köpek balığı yüzgecinden kurtuluyor. Görünüşe göre sonuna kadar gidecek. Evet. Oo, şuna bakın, anlaşılan bu etobur köpek balığının birine yakalanıyor.
Megarex ve köpek balıklarını düşünürsek suda bir sürü diş var demektir. Gerçek bilgi. Çoğu köpek balığının en az 5 sıra dişi var ama boğa köpek balığında bu sayı 50'yi bulabiliyor.
Fosil bulmak ve Megarex'i tanktan çıkarmak için oltayı kullanma vakti geldi. Köpek balıklarıyla yüzen Megarex güzelce yıkanmış oldu ama hala tekrar denemek istiyor.
Tutmayın beni, tutmayın beni.
Bu sırada sarsıcı sahil boyundaki Race Ace hala ağaçtan kurtulamadı.
Hey! Biri yardım edebilir mi? Oh! Merhaba. Gökyüzündeki cici martılar. Yardım eder misiniz?
Wow! Oh! Zor. Martılar ne yapıyorsunuz? Bu hiç iyi olmadı. Öf, biri beni bu ağaçtan indirebilir mi?
Olamaz. Tamponla kadar kirlenmene gerek yoktu. Tamam, kurtarma planı yapalım. Five Alarm, sen ne dersin?
Aa bakın, Tiger Shark'ın abi burada. Ağaca çarparak Race Ace'i indirebilir misin?
Elbette.
Au! Aa, aa, dur, dur, dur.
Bence pek işe yaramadı.
O zaman hep birlikte mi çarpsak?
Aa, durun, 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 durun. Yeni plan lütfen.
Aa, şimdilik onları bırakalım derim. Şimdi kim şansını deneyecek bakalım. Bone Shaker. Köpek balıkları öfkeleniyor. Araçları yendiler ve hep yenmek istiyorlar.
Anlaşılan Megarex büyük köpek balıklarının karnını acıktırdı. Gerçek bilgi. Kaplan köpek balıkları aktif olarak yüzemediklerinde suda süzülmek için hava yutar. Fazladan havadan nasıl kurtulurlar sizce? Çok doğru. Köpek balığı gazı. <laughs> Çok iyiydi çocuklar.
Bu Monster Truck aksiyona çoktan hazır.
Ez ve parçala!
3, 2, 1, Hot Wheels başlasın, iyi olan kazansın. Bizim yaramaz çocuk yoldaki kayalara çarpıyor. Onu durdurmak imkansız. Ve köpek balığı yüzgecinden sıyrılıyor. Bone Shaker yoluna devam ediyor. O olamaz. Aşağıdaki tanktaki köpek balıklarının fışkırttığı suyla aşağı düşüyor. Biraz düş parçalı oldu. Bizim yaramaz fena darbe alıyor. Şunu bir daha izleyelim. Bu defa köpek balıklarının fışkırttığı su ısırmalarından beter oldu. Köpek balığı tankı Bone Shaker karşıya geçmeden onu durduruyor. Bakalım son aracımızın kaderi de aynı mı olacak? Gangster. Gangster sarsıcı sahil boyuna dokunmadan üstünden geçiyor. Ama sonunda köpek balığı tankında banyo yapmak zorunda kalıyor.
Banyo mu? Ama o zaman kıymetli çamurum yok olur. Benim çamurum çok değerlidir.
3, 2, 1, Hot Wheels başlasın, iyi olan kazansın. Gangster köpek balıklarının sıçrattığı suyu geçiyor. Nasıl da odaklanmış.
Çamurum üstümde kalmalı, çamurum üstümde kalmalı. Islanma, çamurlu kal.
Gangster Bone Shaker'ı batıran suların arasından güzelce geçiyor. Peki ama Tiger Shark'ı yakalayan yüzgeçten de kurtulabilecek mi? Oo, köpek balığı yüzgeci çamurlu yalayıp geçiyor. İnanılmaz. Şimdi de diş izlerinden kurtulması gerek. Gangster rampadan müthiş bir şekilde havalanıyor. Bu yetecek mi acaba?
Çamurlu kalırım.
Tekerleği bir dişe takılıyor ama bitiş çizgisine ulaşıyor. Karşı tarafa geçerek yarışı kazanıyor.
Oho, çamurlandınız. Hiç kimse gangster'ı çamurdan ayıramaz. Büyük köpek balıkları bile.
Gerçek bilgi. Bazı köpek balıkları suda atlayabilir ve bu harekete sıçrama deniyor. Büyük beyaz köpek balıkları 3 metre kadar havalanabilir. Fışkıracak suyu düşünsenize.
Bu işe yarar mı yani?
Herhalde. Biz ağacı çekeceğiz ve sen de aşağı yuvarlanacaksın.
Hepinize gerçekten çok teşekkür ederim.
Bu halat sağlam değil mi?
Ha?
Tebrik ederim Gangster. Büyük köpek balıklarını geçtin ve deneme sahasının bu etabını sen kazandın.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Beni hiç bırakmayan çamuruma teşekkür ediyorum.
Bu etapta şansımı bir daha deneyebilmek için neler vermezdim.
Gerçek bilgi. Köpek balıkları, balık fok balığı, su kuşları ve bazen de Hot Wheels Monster Truck'larla eğlenir.
Çekilsene köpek balığı.
Hey, çekil bakayım oradan.
Lafım yarım kaldı da. Ayrıca dört bir yandaki çamurlara teşekkür ederim. Onlar olmasaydı...
Ve bize ayrılan süre bitti. Gangster'ın kararlılığı onu birinci yapmaya yetti. Ve rakipleri de dip balıklarına dönüştü. Peki ama en iyi araç hangisi? Bunu deneme sahası şampiyonluk kupasına doğrunun yeni bölümünde göreceğiz.